Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Eh, evet, eh, yine her şeyi konuşacağız. Yine konunun uzmanı Dilek Ete bizimle birlikte. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebru Hanım.
Peki Dilek Hanım, e, tabii ara ara diyoruz ya, e, bir probleminiz varsa, ya konu ses, e, S G K olduğu zaman aslında her tarafta bir mağduriyet var. Mağduriyetleriniz varsa lütfen bize yazın dediğimizde, e, en çok gelenlerden birisi Bağkur ihya problemi. E, en çok bu konuda sorular geliyor. Bu konuda bir gelişme var mı? Hem onu sormak isterim. Arkasından da, e, E Y T dediniz, e, sesleri çok çıktı. E, sonuçta haklarını kazandılar ama hala E Y T'de de çok büyük mağduriyetler yaşanıyor. E, mesela bunlardan bazıları da iki bin, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide o tarihte Astsubay Okulu'na giren astsubaylar. İşte onlar da E Y T'li olabilecekken aslında mağdur olan bir kesim. E, biraz da onlara değinmenizi rica edeceğim. Buyurun lütfen.
Evet. Ee, şimdi önce e, ilk söylediğiniz şeyden yola çıkarak konuşalım. Bu arada Bağkurlulardan çok ben de mesaj alıyorum. Ee, bazıları sosyal medyada cevaplamamızı istiyorlar ama Bağkurlu olan herkesin danışmanlık alması gerekiyor. İlla benden değil ama herhangi bir sosyal güvenlik uzmanına tüm hizmetlerini götürerek. Çünkü Bağkur mevzuatı çok karışık bir mevzuat. Çok ciddi kayıplar yaşayabilirsiniz. Ben
Herkesin kendine özel durumu değil mi?
kendine özel çok fazla karışık. Mevzuatın içerisi sadece kanunla değil genelgelerle yürütülüyor. Özellikle iki bin on dokuzda çıkan bir genelge var. iki bin on dokuzda dokuz sayılı genelge. O ciddi bir mağduriyet doğurdu. O yüzden mutlaka bir danışmanlık almalarını öz-, özellikle söyleyeyim. Şimdi Bağkur tescil mağdurları ve ihya diye Bağkur'un iki tane temel sorunu var.
Hı hı.
Bağkurlar zaten çok fazla prim günü ödüyor. Bakın dokuz bin gün ödüyorlar. Cumhurbaşkanımızın geçen seçim öncesi bir sözü vardı. Bağkurları yedi bin iki yüz güne düşüreceğiz. En az bir milyon iki yüz bin civarında e, Bağkurlu bundan yararlanacak diye. Bakın o söz hala duruyor. Bunlar için de Mart ayında mutlaka bir düzenleme, vergiyle ilgili, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda beklentilerle ilgili. Benim beklediklerimi söyleyeyim. Staj ve çıraklar için mutlaka bir düzenleme yapılmasını bekliyorum. Ee, onlar için ilk sigorta girişlerinin başlangıç olması konusunda ciddi bir talepleri var ve yıllardır bununla ilgili mücadele gösteriyorlar. Artık Mart ayında bununla ilgili bir sonuç alırlar diye benim beklentim var Mart ayı torba yasada. İkincisi tescil mağdurları. Onlar seslerini birazcık daha arttırmaları lazım. Mücadele ediyorlar ama bakın unutulur gibi bir şey oldu Bağkur tescil mağdurları. yedi bin iki yüz gün için Cumhurbaşkanı söz verdi. Dilek Ete değil, Ebru Hanım değil, yani biz değiliz bunu söyleyen. Cumhurbaşkanı söylediyse Çalışma Bakanımız Vedat Işıkhan'ın yedi bin iki yüz gün sorununu artık çözmesi lazım. Bu çözülmesi engellenecek bir e, sorun değil. Çok kolay da bir şey. Diğeri de ihya.
Evet.
Şimdi ihyada nasıl bir problem var? Şu anda herkes ihya yapamıyor mu? Yapıyor Ebru Hanım. Bir problem yok.
Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidip başvurup ihya dediğimiz bizim canlandırma.
Evet.
Yani geçmişte Bağkur primlerimi ödeyemedim. Devlet o prim günlerimi sildi. Bugün ödemek istiyorum.
Hı hı.
Fakat Bağkurlu'nun kızdığı nokta şu. Günleri olmuş sekiz bin, işte e, yedi bin dokuz yüz. Şimdi ihya yaptığı zaman devletimiz diyor ki hepsini vereceğim. Şimdi zaten dokuz bin günle emekli olacak bir Bağkurlu var. Günü zaten fazla.
Evet.
<coughs> Bir de ona derseniz ki üç bin gün gel ihya yap. E, günü çıkacak bir anda on bir bine. Ve ödeyeceği on bir bin günle emekli olacak. Bunun karşılığında alacağı maaş düşük. Ödeyeceği ihya tutarı da altı yüz milyon, altı yüz bin lira, bir milyona çıkıyor rakamlar. Bir Bağkurlu bunu şu anki hayat koşullarında nasıl ödesin?
Mümkün değil.
on bin lira aylık almak için bir milyon ödenir mi? Bağkurlu diyor ki ihyayı bana ihtiyacım olduğu kadar sürelerde ver. Bu da en doğal hakkı. Sen zaten Bağkur'u dokuz bin günle yedi bin iki yüz günle emekli edeceksin. İhya ederken de bütün süreleri vereceksin. Şimdi yirmili yaşlarında esnaf olan birinin elli yaşına geldiğinde emeklilik için uğraştığını düşünün. Primlerini ödeyememiş, bir anda on yılı almasını düşünün. Bununla ilgili bankalarda da bir kredi mekanizması yok. Yani dolayısıyla ihya içinde bir baskı oluşturması lazım ama burada Bağkurlar aslında kendi odalarını kullanmaları gerekiyor.
Hı hı.
Ticaret odası, esnaf odaları, kendi meslek örgütlerini hepsini ayağa kaldırmaları gerekiyor. Ben burada hukukçulara da çok şaşırıyorum. Bakın e, avukatlar da kadınsa yedi bin iki yüz gün, erkekse dokuz bin günle emekli oluyor. Ve şu anda mecliste en fazla hangi meslek örgütü var deseniz avukatlar derim size. O kadar çok avukat var ki bunların iki bin sekizde ellerinden S S K'dan emeklilik hakkı alındı. Toplu sözleşme, e, toplu sigorta, topluluk sigortası ödüyorlardı. Bağkur ödemeye başladılar. Kendi gözlerinin önünde kendi emeklilikleri böyle ellerinden alındı geçti. Onun farkına varamadılar. Bari şu anda desinler ki bir dakikaya biz avukatız, hukukçuyuz, bu yasaları çıkarmak bu kadar mı zor? Dolayısıyla e, ihya ve diğer Bağkur'un bugüne kadar yaşanan mağduriyetlerin teker teker baskı unsuru oluşturarak ama Twitter'da ama başka yerde çözülmesi lazım.
Hı.
Şimdi diğer söylediğiniz konu da özellikle astsubaylar. Şimdi biz E Y T yasası çıktığında dedik ki sekiz Eylül doksan dokuz öncesi tüm sigorta kollarına tabi olanlar emeklilik haklarını yaş dışında sağlarlarsa prim gününü emekli edeceğiz.
Evet.
Burada üç bin altı yüz gün çıkmadı, beş bin gün çıkmadı. Aslında E Y T yarım çıktı. Orada bir mağduriyet zaten var.
Hı hı.
beş bin günle değil de beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında ilk sigorta girişine göre prim ödenecek.
E, üç bin altı yüz günde de normalde kadın elli, erkek elli beşti. Bağkur'da beş bin dört yüzde yine kadın elli, erkek elli beşti. E, o dönemin e, bakanı Vedat Bilgin dedi ki E Y T'yi biz eksiksiz çıkaracağız ama durum öyle olmadı. O şekilde çıkmadı.
Evet.
Oradaki mağduriyeti bir kenara bırakalım. Diğer bir mağduriyet de iki bin, iki bin bir, iki bin iki tarihinde astsubay olanlar. Şimdi benim babam da astsubay. Yıllarca bu e, devletin e, savunmasında görev almış. Yani şehitlerimiz geliyor biliyorsunuz, oturup ağlıyoruz televizyonun karşısında. Şimdi asker dediğiniz şeyde bir dakika bir durmak lazım ya. Çünkü astsubayı, subayı bu ülkeyi koruyan, bizim hepimizin yapamayacağı bir şey. Ben yıllarca lojmanda da oturduk babamın işinden dolayı. Gerçekten askerlik zor yani bunu ailede yaşamış biri olarak söylüyorum.
Evet.
Bir asker
Gece rahat yatağımızda yatabiliyorsak onların sayesindedir. Kesinlikle öyle.
ya e, bakın göreve gidiyorlar, ailelerine haber vermiyorlar. Öyle bir şey var yani, çalışma şeyi. E, dolayısıyla sen askerleri de kendi içinde bölmeyi başardın. Sosyal Güvenlik Kurumu mevzuatında vallahi çok başarılılar. Bu mevzuatı çalışanlar konusunda e, hakikaten takdire şayan. Şimdi sen e, iki bin, iki bin bir, iki bin ikide girişi olan askerlere borçlanma hakkını veriyorsun ama onların borçlanmalarıyla geriye çekmelerine izin vermiyorsun. Ben dışarıda sigortalıyım, iki bin girişliyim. Askerlik borçlanmasıyla sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde geliyorum ve emekli oluyorum. iki bin yılında, iki bin bir yılında, iki bin ikide astsubay olan biri o borçlanmayla E Y T kapsamına girmiyor. O kadar basit ki aslında yapılacak bir şey.
Evet.
Tek yapacakları şey oraya bir satır yazdıkları, bilinçsizce yazdıkları maddeyi kaldıracaklar. Çünkü eğer bir yasayı çıkardıysanız Mart, altı Mart iki bin yirmi üçte ve bu borçlanma haklarını verdiyseniz artık siz askerler yapsın, astsubaylar yapsın, işte Ahmet yapsın, Mehmet yapsın diye ayıramazsınız. Bütün vatandaşlar sosyal güvenlik hakları karşısında eşittir. Siz onlara eşit yaklaşmanız gerekiyor. Şimdi astsubaylar da bununla ilgili bir çaba içerisindeler. Çok da kalabalık değiller aslında. Hani onları e, bu konuda baş geriye götüreceğiz de emekli edeceğiz. Bütçeden yine bir rakam mı çıkacak? Bunlar nasıl ödenecek? Genelde bizim e, ülkemizde böyle bir şey oluyor. Kendi aile bütçelerinde nasıl ödeyeceklerini düşünmüyorlar. E devlet bunu nasıl ödesin? Ya biz kocaman bir devletiz. Bırakın kendi bütçemizi, şeyimizi zarar gösteriyormuşuz gibi gözüküyoruz ama çevremizdeki ülkelere yardım ediyoruz Ebru Hanım. Bize mi yok bir tek para? Yani e, dolayısıyla astsubayların da özellikle iki bin, iki bin bir, iki bin iki astsubaylarının da mutlaka bu borçlanma çok basit.
Aynen öyle. Evet.
<coughs> O maddenin değişmesiyle onlara bu borçlanma hakkı verilmeli. Ellerinden e, sebepsiz yere, yani mevzuatta yaptıkları saçma sapan bir düzenlemeyle alınan bu hakların geri verilmesi gerekiyor.
Evet.
O zaman bugünü de böyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu, e, hesaplama çok önemliydi. Çünkü herkes farklı, e, ücret alıyor, herkes farklı maaş alıyor. Nasıl hesaplanacağı bilinmiyordu. O tablolarda çok işe yaramıyor çünkü. E, dediğiniz gibi alta da iliştirirsek, e, sizin verdiğiniz hesaplamayı çok güzel olur.
Yapacağım.
Çok teşekkür ediyorum. Perşembe günü yeniden görüşmek dileğiyle diyorum o zaman.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Tüm izleyenlerine Ebru Hanımcığım, e, lütfen vazgeçmeyin. Emeklilik yılı gerçekten ben Cumhurbaşkanımızın ne demek istediğini çok iyi anladım. Sadece artık biraz hani kanırtmasınlar daha fazla. Daha bu film bitmedi. Her şey yeni başlıyor. Biz sadece kırk dokuz yirmi beş almayacağız. Seyyanen zam da alacağız. Yeter ki birlik içerisinde devam edelim. Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.